Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, bizleri böyle mübarek vakitlere ulaştıran Rabbi Rahim'e sonsuz hamdü senalar olsun. Bugün 15 Temmuz şehitlerimizin ve bütün şehitlerimizin, vatan için canını toprağa feda eden kardeşlerimizin ruhları için Kur'an-ı Kerim okundu. Birazdan dua edeceğiz inşallah. Rabbim anımızı ve akıbetimizi hayırlı eylesin, bereketli eylesin. Öncesinde ifade etmemiz gereken bir husus var. Peygamber Efendimiz dinin nasihat buyurur. Din nasihattir. Şimdi ya Resulallah kime karşı nasihattir diye sorulması üzerine din samimiyettir ifadesi üzerine Peygamber Efendimiz şöyle açıklar. Din samimiyettir. Yani görüntü neyse niyetin de yapılanın da o olması. Peygamber Efendimiz buyurur ki din Allah'a, kitabına, Resulüne, müminlerin tamamına karşı samimiyettir. Yani şunu ifade edeyim, duaya geçeceğim inşallah. Değerli kardeşlerim, bizim amellerimiz, hak katındaki amellerimiz, amellerimizin kıymeti alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı samimiyetimize, ihlasımıza, niyetimize bağlı. İnsanlar iyi bilsinler diye yapacağımız davranışlar eğer arka planda başka şeyler ifade ediyorsa Rahman'ı hoşnut etmeyecek bir durum ortaya çıkabilir. Şöyle ki, görüyoruz değil mi? Okuduğumuz surelerde, ayetlerde gösteriş amacıyla namaz kılanlar da kınanmakta. Namaz kılmayanlardan bahsetmiyorum bile. Gösteriş amacıyla namaz kılanlar kınanmakta. Gösteriş amacıyla sadaka verenler de kınanmakta. Niyeti eğer insanlar beğensin ise şayet, kişi belki o an için birilerinin hoşnutluğunu, memnuniyetini, övgüsünü kazanabilir. Ama ebedi alemde kazanacağı koca bir hiç olacaktır. Allah muhafaza. Rabbim amellerimizi içi boş olarak yapmaktan muhafaza eylesin bizleri. Samimi olarak ihlas ile amellerimizi yapmayı nasip eylesin. Peygamber Efendimiz bakınız bu konuyu şöyle özetlemiş. Bunu paylaşayım. Allahu Teala kıyamet gününde insanların amellerinin karşılığını verirken, hesap gününde ne yapmışsak onlarla yüzleşeceğiz ya. Her ne yapmışsak onlarla yüzleşeceğiz ya. Veya Müslümanlar yapmamamız gerekirken yaptıklarımız varsa şayet her biri ile yüzleşeceğiz ya onlarla. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderilen en sevgili buyuruyor ki Allahu Teala kıyamet gününde insanlara amellerinin karşılığını verirken hesap günü terazi zamanı, yaptığının karşılığını, hasadı elde etme zamanı artık.
Gösteriş için ibadet ve hayır yapanlara, gösteriş için ibadet ve hayır yapanlara, ey düzenbazlar, dünyada amellerinizi gösteriş olsun diye kimin için yaptıysanız, dikkat edin ifadeye, İfadeyi aktaran aciz, ifadenin sahibi alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ey düzenbazlar, dünyada amellerinizi gösteriş olsun diye kimin için yaptıysanız şayet, kime beğendirme derdindeyseniz, Allah ve Resulü hariç kimi beğendirme derdindeyseniz şayet, haydi gidin karşılığını ondan isteyin. Peygamber Efendimizin hadisini aynı ile metni paylaşıyorum. Hadi gidin karşılığını ondan isteyin. Bakalım alabilecek misiniz? Allah muhafaza. Bu hitaba maruz kalınacağını anlatıyor Peygamber Efendimiz. Şimdi bir taraftan da yapmamız gereken kulluk vazifesi her neyse şayet, İnsanlar ayıplarlar diye yapmaktan da geri durmayacağız. Dedik ya, samimiyet, ihlas. Yapmam gereken ne varsa insanlar ayıplar diye geri durmayacağım ama insanlar beğensinler diye de davranışlarımı şekillendirmeyeceğim. Ayıplamadan çekinmemem gerektiğini Kur'an-ı Kerim bana öğretiyor. Buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim: وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer inanıyorsanız gevşemeyin, üzülmeyin. En üstün olan siz olacaksınız. Bana açık açık ifade ediyor Kur'an-ı Kerim. Şimdi bu cümleden hareketle amelleri hak katında kıymetli kılacak olan, hak katında geçer akçe olarak değerlendirecek olan niyetlerimiz olacak ya. Riya ile, gösteriş ile insanlar beğensin diye yapacağımız hiçbir amelin karşılığının olmadığını, yani günümüzün diliyle anlatalım. Özellikle genç jenerasyon daha çok kullanır. Sosyal medya kullanıyoruz değil mi? Zaman zaman vaazlarımızda ifade etmeye çalışıyoruz. Perşembe vaazlarımızda, cuma vaazlarımızda. Şimdi sosyal medyalarımızda profiller var. Rahman olan Allah profile bakmaz, Müslümanlar zaman tüneline bakar. Profilinizde insanların sizi nasıl göründüğü kısmı, hani bir resim koyarlar, profil resmi oluşturur ya. Rahman olan Allah profile bakmaz, zaman tüneline bakar. Yani inna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve envalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ferman buyuruyor, anlatıyor ki bize, alemlerin Rabbi olan Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Dış görünüşümüzü aslan yelisi gibi saçlarım var. Veren zaten Allah değil mi? Efendim ne kadar boylu postluyum, ne kadar yakışıklıyım, ne kadar endamlıyım. Çalışarak mı elde ettik? Veren zaten yaratıcının kendisi değil mi? Dolayısıyla innallaha la yanzuru ila suvarikum ve envalikum. Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Arabanızın beygir gücünün hesap gününde bir kıymeti yoktur yani.
Evinizin kaç kat olduğu ve dairesinin metrekaresinin ne kadar olduğunun hak gününde, hesap gününde, hak katında bir kıymeti yoktur yani. Nedir geçerli akçe? وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. Fakat alemlerin Rabbi olan Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakar sadece. Yapman gerekenleri yaptın mı? Yapmaman gerekenlerden uzak kaldın mı? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın bize bakacağı tarafı burası. Bana mal verdi ve ben bu malla diğer insanlara karşı üstünlük tasladım mesela. Halbuki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ. Ayet ne kadar güzel özetliyor değil mi? Rahman olan Allah dilerse mal vererek imtihan eder. Dilerse verdiği malı alarak imtihan eder. Benim işte param var, atım var, yatım var, karsam var. Hasadım, benim çeltiğim daha fazla kar sağladı. Şükret Allah'a. Ama öteki insanlara karşı üstünlük vesilesi olarak değil. Kibir vesilesi olarak değil yani. Amellerimiz insanlara üstünlük taslayıcı olarak, kibir olarak serdedilmemeli Müslümanlar. İnsanlara sureti haktan görünüp de bu ay yıldızlı bayrağımıza kastedenleri yakın geçmişte gördük değil mi? 15 Temmuz'da vatan için canlarını feda eden kahramanların yaşandığı süreçte, darbe sürecinde gördük değil mi? Sureti haktan görünüp dışı başka içi başka olanları gördük. Amellerimizin geçerliliğinin tek geçerlilik ölçüsü niyetlerimizin samimi olmasıydı, ihlas olmasıydı değil mi? Rabbim samimi davranışlarımızı, niyetlerimizin güzelliğini, dışı başka içi başka olmamayı Rabbim nasip eylesin inşallah. Neticede hatalarımız olabiliyor, kusurlarımız olabiliyor. Yalnız başımızayken, günahları işlerken organlarımızın suskunluğu bizi yanıltmasın Müslümanlar. Yalnız başımıza günah işlerken organlarımızın suskunluğu, yanında kimse yok. Bilme, insanların beni tanımadığı bir ortamdayım. Baktığıma, harama dikkat etmeden, konuştuğuma dikkat etmeden, gittiğim yere dikkat etmeden ne de olsa tanımıyorlar, itibarıma zarar gelmez diyerek yaptığım davranışlar varsa şayet, yalnız başıma günah işlerken organlarımın suskunluğu yanıltmamalı kişiyi Müslümanlar. Hesap günü o suskun olan organlar dile gelecek, konuşacaklar çünkü. Hesap günü suskun olan organlarımız konuşacaklar. Hakkımızda Allah muhafaza aleyhimizde şahitlik yapacaklar çünkü.
Aramızda kutsal topraklardan yeni gelmiş olan kardeşlerimiz var. Ne mutlu onlara, tertemiz olarak geldiler değil mi? Rabbim bu hal üzere ömür sürmelerini nasip eylesin. Gidememiş olan kardeşlerimize tez zamanda helal parayla salimen gidip ganimen dönebilmeyi nasip eylesin. Gidenlere tekraren tekraren mebrur umreler nasip eylesin. Ayaklarımızı Kabe-i Muazzama'dan, Ravza-i Mutahhara'dan kesmesin. Nesillerimize Muhammed Mustafa sevgisi versin Rabbim. Nesillerimize Muhammedi ahlakı aşılamayı nasip eylesin ki hiçbir gayrı ahlaki, hiçbir sırat-ı müstakim dışı çizgi tarafına yönelmelerine fırsat vermesin Rabbim inşallah. Onları hak yol üzerinden ayırmasın hiçbir zaman. Sureti haktan görünüp de yanlışa doğru sevk ettirenlere, Kur'an ve sünnet çizgisinin dışına çıkanlara fırsat verdirmesin Rabbim hiçbir zaman. Alemlerin Rabbi olan Allah Peygamber Efendimizin mübarek dudaklarından bize öğretiyor ki, Peygamber Efendimiz asırlar ötesinden ferman buyuruyordu değil mi? Teraktu fikum emrayni in temessektum bihima felen tadillu ebeden. Size dünya ve ahirette sımsıkı sarıldığınız sürece asla yanlışa düşmeyeceğiniz iki kıymetli mücevher bıraktım buyuruyordu Peygamber Efendimiz. İki kıymet bıraktım. Eğer sımsıkı sarılırsanız onlara dünya ve ahirette asla hüsrana uğramazsınız. Kitaballahi ve sünneti Rasuli. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Müslümanlar, eğer davranışlarımız Kur'an ve sünnet istikametinde olursa şayet, insanlar beğensinler diye değil de, alemlerin Rabbi olan Allah'ı hoşnut edecek bir hayatımız varsa şayet, ne mutlu bizlere değil mi? İnsanların dışımızdan gördüğü kısmıyla, profilimizi gördüğü kısmıyla dedik ya, Allah profile bakmaz, zaman tüneline bakar. Hayatım boyunca yapmış olduğum davranışlarıma, hatalarıma tövbe etmelerime bakar. İbadetleri hayatıma tatbik etmeme bakar. Rabbim razı olacağı amelleri ziyadeleştirmeyi bizlere nasip eylesin. Henüz fırsat varken ve seçenek bizim elimizdeyken tevbe etmeyi nasip eylesin. Toprağın altı tevbe etme pişmanlıkları yaşayanlarla dolu değil mi? Rabbim son anımıza tevbe etmiş olarak varmayı nasip eylesin. Ölmeden önce tevbeyi, ölüm anında şehadeti nasip eylesin. Cennette cemalini nasip eylesin Rabbi Rahim olan Allah inşallah. Ve ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amellerimizi ihlas ile samimi olarak yerine getirebilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, belirtmemiz gereken bir iki husus var, onları söyleyeyim. Akabinde duamızı yapalım. Hatimler yapılmıştı bu 15 Temmuz vesilesiyle 15 Temmuz'da hayatını bu vatan için feda eden kahramanlarımız niyetiyle hatimler okundu şehitlerimiz için ve bütün geçmişlerimiz için duamızı yapalım. Fakat şunu hatırlatmamızda fayda var. Biliyorsunuz geçen sene cennet vatanımızda Rabbi Rahim olan Allah bize dünyanın en güzel beldesini nasip etmiş değil mi? Cennet vatanımızı. Ve o cennet vatanının en güzel bölgesindeyiz şu anda. Durağındayız, cennet gibi bir bölgedeyiz. Buraları muhafaza etmek bize ait. Geçen sene ülkemizin değişik noktalarında yangınları gördük değil mi? Sonrasında afetleri de gördük, deprem de gördük, sel de gördük. Rabbim cennet vatanımızı ve bilad-ı İslam'ı her türlü yangından, zelzeleden, selden, depremden, bildiğimiz bilmediğimiz afet namına ne varsa cümlesinden muhafaza eylesin. Rabbim nusretini, yardımını ülkemizin üzerinden eksik etmesin inşallah. Birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Bu vesileyle tedbir amaçlı olarak 15 Temmuz ve 30 Eylül arası tescilli piknik alanları haricindeki alanlara girişler yasaklanmış durumda. Muhafaza edebilmek için tedbiren böyle bir önlem alınması gerekliydi. Lütfen bu konuya duyarlılık gösterelim, hassasiyet gösterelim. Bu alanlarda bizim ya da bir başkalarının ola ki farkına varmadan, art niyetli olmasa bile ateş yakanları vesaire görecek olursanız hem ilgili makamlara hem kendilerini uyarırsanız iyi olur. Durumdan haberdar etmiş oluruz. Herhangi bir olumsuzluğa sebebiyet vermeden önlemini almış oluruz. Aynı zamanda anız ve ot yakımı da bu tür yangınlara sebep olacağı için yapılmaması istenmekte. Bu duyuruları yapmış olalım. Yarın nasip olursa cumartesi günü öğle namazından önce İsmail Bey Camisi'nde 15 Temmuz şehitlerimiz için Mevlid-i Şerif kıraat olunacak. Mevlidimiz vardır. Bütün halkımız davetlidir. Onu da duyuralım. Yarın akşam belediye meydanında saat 20'de 15 Temmuz programı yapılacaktır. Onu da duyurmuş olalım. Duamıza geçelim. Buyurunuz beraberce bir dua yapalım. Sizler de icabet ediniz. Rabbim vatan için canını feda eden kahramanlarımızın uğrunda şehit oldukları davaya sahip çıkabilmeyi, bu cennet vatana sahip çıkabilmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya qadiyel hacat ve ya mucibet da'avat. İstecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik ya Rabbi. El açtık divanında durduk. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım. Sa'yimizi meşkur eyle, günahlarımızı mağfur eyle, amellerimizi makbul eyle, dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Hatemül Enbiya, Habibi Hüda Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. 15 Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin Allah'ım. Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle ya Rabbi. Ayaklarımızı sırat-ı müstakiminde sabit kıl Allah'ım. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz'e, aline ve ashabına hediye eyliyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne, dinü devlet, mülkü millet, rıza lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat ve huzur ihsan eyle ya Rabbi. Bu hatimleri okuyan, yapılan duaya amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine de hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup eyleme Allah'ım. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize her daim yardım eyle Allah'ım. Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi, ana babamızı ve tüm inananları cehennem azabından koru. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.